iki sıfır iki dört L G S tayfan, macera başlıyor, bu da yeni sayfan. Tüm kaygıları sil at kafadan, hiper zeka seni sıyıracak aradan. Ders çalışma isteğim yok saçma, oyun oynamak istiyorum yapma. İmkansız çalışmadan yapmak, dersi derste dinle gel de kanka. Hiper zeka bu kapıların anahtarı, hem konu anlatım hem soru bankası. Hiper kaynak hocaların.
Merhaba hiper zekalılar, ben Yasmin Hocanız. otuz beşinci denemenin çözümüyle karşınızdayım. Çözümlere geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarda buluşmayı unutmuyoruz. Birinci sorumuz çiğ sözcüğünün mecaz anlamıyla ilgili. Bakalım, tavuğu tattığında onun ne kadar çiğ olduğunu hayret etti. Çiğ ne demek? Yani pişmemiş anlamında. Ee, o yüzden gerçek anlamıyla kullanılmış. Ocakta kaynayan iki ayrı yemekten biri henüz çiğdi. Yine pişmemiş anlamında, gerçek anlamlı. Bazı gıdalar çiğ tüketildiğinde sağlığa zarar veriyor. Yine gerçek anlamlı, pişmemiş anlamda kullanıldığı için bütün davranışları onun çiğ olduğunu gösteriyor. Burada davranışın çiğ olması ne demek? Hani e, olgunlaşmamış, büyümemiş, daha çocuksu bir ruha sahip anlamda e, olduğunu söyleyebiliriz. İkinci soruyla devam ediyoruz. İkinci sorumuz e, bir kurallı cümle oluşturulursa hangisi dışta kalır sorusu. Bakıyoruz, deneyelim. Bir yerde herkes birbirine benziyorsa orada kimse yok demektir. Hangisi dışta kaldı? bir, iki, üç, dört, beş yok. Ee, yani doğru yanıt D seçeneği oluyor. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Üçüncü soruda bir oyunla ilgili kurallar verilmiş ve daha sonra da bunlardan hangisinden bir set oluşturur diye sorulmuş. E, verilen yönergeye göre hangisinde set oluşturur? Bakıyorum A seçeneğinde desen özellikleri farklı ama ikisinin de içi e, dolu. Bu yüzden eledim. B seçeneğinde desen özellikleri farklı. Üçünün de içi boş. E, sayı özellikleri farklı. Bu elimde bir kalsın. C'ye bakıyorum. Desen özellikleri farklı ama ikisinin içi boş. E, dolu, birinin içi boş ve zaten bu ikisi de baklava desenli. Ya üçü de aynı olacak diyor. E, şekil çizgi olarak, e, renk olarak. Dördüncüye bakıyorum. Bunlar da sayı özellikleri aynı. Hepsi iki olsaydı olabilirdi ama bunlar da oval olmuş. Yine olmazdı. D seçeneğinde elediğim için doğru yanıt B seçeneği. B seçeneği niye oluyor? Bir özellikleri ya tamamen aynı olacak ya da tamamen farklı olacak diyor, değil mi? Burada hangi özellik birbirinin aynısı? İçinin dolu boş olması özellikleri aynı.
Şekilleri birbirinden tamamen farklı, sayıları birbirinden tamamen farklı ve renkleri birbirinden yine tamamen farklı. Yani aynı olan içinin doluluk özelliği, desen özelliği, farklı olan da diğer bütün özellikler olduğu için cevap B seçeneği. Biraz karmaşık görünebilir ama şuradaki örnekler bana aslında ne demek istediğini de anlatıyor. Eleyerek de gidebiliriz bu soruda. Bu yüzden doğru cevap B seçeneğidir. Dördüncü soruya bakıyorum. Dördüncü soru bir cümlede anlam sorusu. E, cümlenin ifade ettiği anlamlara göre hangi e, bu, o boşluklar neler olur? İki satır dilekçe bile yazamayan bir nesil yetişiyor günümüzde. Bu bir küçümsemedir. Azımsamayla arasındaki fark neydi? Azımsamada bir miktarı, veriyi az buluyorduk. Bir bütün ekmeğe bu kadarcık köfte mi koyulur? İşte bu azımsama, çünkü miktarı az buldum. O kadar param vardı, benim hesabımı mı ödeyemedin? Burada bir e, sitem söz konusu, sitem ediyor. Yani o kadar param var, niye ödemedin diyor. Sitemde ne vardı? Sitem karşıdaki kişiye üzüldüğümüzü, kızdığımızı kır, kırmadan, sinirlenmeden söylemekti. Bunca zaman diyeti bozmamışken bu sabah çikolatalı ekmek yememeliydim. Bu da çok sık yaşadığımız bir pişmanlık cümlesi. Bu yüzden doğru yanıt C seçeneği. Beşinci soru, icat e, ve buluş kelimelerinin eş anlamlı olup e, bilinen bilgilerden yararlanarak daha önce bilinmeyen yeni bir bulguya ulaşma veya yöntem geliştirme. Bunun tanımı verilmiş. İcatla buluşun tanımı verilmiş. Keşifin tanımı verilmiş ve sezginin tanımı verilmiş. İcat, buluş, keşif, sezgi sözcüklerinden herhangi biri buradaki anlamlarına uygun kullanılmamış diye sorulmuş. Elektriği daha önce hiç görmemiş bir kabilenin yaşadığı e, toprak parçası icat edildi. İcat e, bir insan yaratısı. E, burada insan yaratısı değil, olan bir varlığı buluyorum. Burada ne kullanmalıyım? Keşif kelimesini kullanmalıyım. Biz yine de diğer seçenekleri bir söyleyelim size. Yüzyılın buluşu, buluş, suyun pH değerini anlık gösteren bir çeşme ürettiler. Şimdi burada eğer suyun, suyun pH derecesini bulmuş olsaydık bu da bir keşif olacaktı. Çünkü var olan bir şeyi buluyorduk. Ama burada suyun pH derecesini anında ölçen bir çeşme üretildiğine göre doğru kullanılmış. Yer çekiminin keşfi e, Sir Isaac Newton tarafından gerçekleştirilmiş. Keşif doğru çünkü olan bir şeyi bulmuş. Sezgiler oldukça kuvvetli. E, söyledikleri hep doğru çıkar. Şimdi sezgi burada belirtilen tanıma uygun kullanılmış. Çünkü sezgi burada e, hani içinden gelerek belli bir e, kanıta dayanmadan bir şeyleri tahmin etmek demek. Bu da doğru kullanıldığı için doğru yanıt A seçeneği olur. Altıncı soruya geçtik. Altıncı soru e, tema açıkça belirtilmiş olur demiş. Burada şuradaki boşluğa getirdiğimde. Okuyalım bir şiirimizi. Yağmurun inişini izlerken o karanlık kasvetli göklerden dünyanın en büyük kelebeği ağır kanatlarıyla gözüktü.
Güneş yeniden parladı. Kanatlarındaki desen üzerindeki kelebeğin renkleri umudu gösterdi, renkleri barışı gösterdi, renkleri dostluğu gösterdi, renkleri cesareti gösterdi. Gökkuşağı renkli yapraklarla beraber demiş. Şimdi kasvetli karanlık göklerden bir kelebek iniyor. Şimdi kasvetli ve karanlık olunca insanın aklına eğer ben e, ne yaparsam o güneşin yeniden parladığını ve o kasvetin daha iyi bir şeylere dönüştüğünü görürüm. Umudu e, gösterirsem. Çünkü karanlık kasvetli demek umutsuzluk. E buraya da umudu getirirsem o zaman temasını açıkça belirtmiş olurum. Doğru yanıt bu yüzden A seçeneği. Yedinci soru bir noktalama işareti sorusu. İki noktanın kullanıldığı yerler burada verilmiş ve daha sonra hangisine iki nokta getirilemez denmiş. Dünyanın en güzel hayvanlarını söyleyeyim. Örnek veriyor burada. O zaman burası bir ve buraya iki nokta getirilir. Ee, o kadar zor soruya hızla cevap veremedim ama dört bölü iki, ne kadar güzel bir bölü işareti yaptım değil mi? Tekrar yapalım. Evet. dört bölü iki, iki işlemini yapamadım demiş. E, bölme işareti yerine kullanılır. Bu da beşinci için. Yani burası B ise burası da A'dır. Seni halamı diğer amcalarımı çok özledim. Neydi? Biz eş görevli sözcükler sıralı cümlelerin arasında kullanılıyorsa o cümleleri ayırmak için noktalı virgül kullanıyorduk. Ee, burada öyle bir zaten iki noktanın görevi kullanılmış. Şuna bakalım. Sınıfla ilgili bir görüşüm var. Görüşünü açıklıyor bu da. Ee, D seçeneği ikinci cümlenin örneğidir. Bu yüzden de doğru yanıt C seçeneği olur. Sekizinci soruya geldik. Şimdi bu sözcüklerden isim tamlaması oluşturulacak soru işareti alana yazılır. E, buraya belirtisiz isim tamlaması, yani öyle bir kelime yapın ki belirtisiz isim tamlaması olsun diyor. Bakıyorum aşağı. Romancılığın öncüsü hem tamlayan hem tamlanan ek alıyorsa biz buna belirtili ad tamlaması diyoruz. Şairin üslubu yine aynı şekilde üslubu belirtili ad tamlaması. Güçlü kalem dediğimizde sıfat tamlaması. Çünkü isim tamlamalarında doğrudan hem tamlayan hem tamlanan, en azından tamlananın ek alması lazım. Şiir dili dediğimizde ilk ek, ilk kelime ek almamış, ikincisi tamlanan ekini aldığı için şiir dili bir belirtisiz ad tamlamasıdır. Dokuzuncu soruya geçtik. Şimdi dokuzuncu soruda anlatıcı birinci kişidir diye verilmiş. Yukarıda da bunun açıklaması yapılmış. Birinci kişide kimi arayacağım? Ben veya bizi arayacağım.
Cemo'yu kaçırmaktan korkarak ayağımı kolumu sakınmadan saldırdım kayalara. Bir solukta yukarı tırmandım. Kayanın tepesine varınca durdum. Dört yanıma bakındım. Önümde küçük yeşil. Bu birinci kişi. Biz yine diğerlerine hızlı bir şekilde bakalım. Son zamanlarda torununa karşı duyduğu muhabbet onu adeta bir sıtma nöbeti gibi sarmıştı. Onu dediğine göre bakın üçüncü kişi bu. Lacivert salonda yüksek arkalı koltukta Hidayet somurtuyordu. Yine üçüncü kişi. Ee, öküzler besiliydi. Boyunduruk altında biri sağa biri sola or, arabanın ok, okuna asılır. Ağır tekerlekleri tuhaf cızırtılı seslerle çevirir götürürdü. Yine üçüncü kişi. Çünkü bakın burada diyor ki adam kuşağından tabakasını çıkardı, yanında yer gösterdi. O zaman doğru yanıt A seçeneği olur. Onuncu soru hangisi sıfattır diye sorulmuş. Sıfatın en önemli özelliği ne? İsmin önünde yer alması, zaten bu yüzden ona ön ad diyoruz. Ee, eskinin yeni ile arkasında bir isim yok. Eski inançlar demiş, bakın arkasında isim var. Ee, kimi ayakta kaldı demiş. Kimi insan ayakta kaldı olurdu eğer sıfat olsaydı. Burada zamir olarak kullanılmış. Eskide demiş yine e, çekim eki aldığı için ada dönüşmüş. Bu da addır. O yüzden de doğru yanıt B seçeneğidir. Eski inanç anlamında. on birinci soruya geldik. Verilmek istenen mesaj sorulmuş. Yani ana düşünce soruyor. Büyüyünce İstanbul'u fetheden dahi bir padişah olacak olan Şehzade Mehmet on yaşına kadar Edirne ve Bursa'daki saraylarda eğitim aldı. Sancağa çıkma dönemi gelince Molla Gürani ile Manisa'ya gönderildi. Gündüzleri ata biniyor, ok atıyor, her türlü savaş tekniğini talim ediyor. Akşamları hocasının önüne diz çöküp ders görüyordu. Şurayı yanlış çizdim. bin dokuz, e, kesin olarak tahta çıkacağı bin dört yüz elli bir yılına değin Manisa'da Sancak Beyliği yaptı. Padişah oluncaya kadar sadece Molla Gürani değil, devrin en meşhur bilginlerinden akademik bilgileri öğrendi. Şehzadelik ve padişahlık döneminde yanından ayırmadığı, hürmette kusur etmediği büyük hocaları vardı. Padişahlar için en büyük eğitim sarayda alınmaktadır. Padişahların hocaları onlar için, onların gelişimi için çok çalışmıştır. Büyük başarıların altında bilime ve eğitime saygı yatar. Şehzade Mehmet büyüyünce İstanbul'u fethetmiştir. Şimdi e, burada genel olarak anlatılan ne? Eğitim aldı. Bakın zaten ilk cümleden söylüyor burada bana eğitim aldığını. Gündüzleri ata biniyor. E şimdi ata bindirirken de zaten bir eğitmen ona ders veriyor. Akşamları da hocalarıyla e, ta, savaş tekniği talimleri alıyor. E, bu yüzden de e, Fatih Sultan Mehmet'in bu kadar başarılı olmasının altında bilim ve eğitime olan e, saygı yatıyor. Çünkü hiç durmadan e, hocalarına hem saygı göstermiş hem de çalışmış. Bu yüzden de verilmek istenen mesaj C'de belirtilir. Şimdi A seçeneğindeki en büyük eğitim saraylarda alınıyor. Hani bu bir ana düşünce değil de daha böyle bir yan düşünce gibi, yardımcı düşünce gibi düşünebilirsiniz. Burada yine verilmek istenen mesaj padişahların Fatih'e verdiği ders değil de e, Fatih'in hocalarına verdiği saygı, gösterdiği saygı. E, zaten e, İstanbul'u fethetmesiyle ilgili de e, sadece bir cümle içinde geçmiş. Bu da ana düşünce değil. on ikinci sorunun çözümüyle devam ediyoruz. on ikinci soruda ikinci paragrafı ayrılırsa, iki paragrafı ayrılırsa hangisiyle başlar sorusu. Burada doğum günü partisi olan bir çocuk var e, ve bu çocuğa e, hediyeler geliyor. Bunlardan biri de keman. Şimdi e, bir ve iki numaralı metinlerde doğum gününe gelen hediyelerden bahsediyor. E, sonra işte kemana olan ilgisi kaybolup gidiyor. Sonra üçüncü metinde hafta sonu kursa gittiğinde neler yaşadığını anlattığı için ikinci paragrafa ayrıldığında hani hikaye farklı bir yöne gidiyor çünkü. O yüzden doğru yanıt B seçeneği oluyor burada. Tekrar toparlarsak bir ve ikinci kısımda doğum gününde neler yaşadığını anlatıyor. Üçüncü kısımdan itibaren hafta sonu kursta, keman kursunda neler yaşadığını anlattığı için üçüncü cümleyle başlayacaktır. on üçüncü soruya geldik. on üçüncü soru bir yazım yanlışı sorusu. E, bu yıl üç arkadaşımla birlikte TÜBİTAK'a proje sunduk. Doğru yazılmış. E, çünkü Aselsan demiş. Bakın örneğini de burada vermiş. Sevgi A B D'de bulunan bir üniversiteden kabul almış. E, kısaltma yine doğru yazılmış. Kısaltmalara getirilen eklerin her birinin sonunda E sesi varmış gibi okuyorduk. Kestane şehirdeki pazarda kilogramı elli liradan satılıyor. E, burada yine e, doğru yazılmış. Bakın santimetreyi e, küçük harflerle yapılan kısaltmalarda kısaltmanın açılımını düşünerek yazıyoruz ve eki de bu okunuşa göre getiriyoruz. yüz Türk lirasının şeklinde değil de burada T L'nin şeklinde olmalıydı bunun açılımı. O yüzden de doğru yanıt D seçeneğidir. Şimdi on dördüncü soruda bir tablo sorusu. Elon Musk, Bill Gates, Mark Zuckerberg ve Steve Jobs'la ilgili e, bilgiler verilmiş. Doğum yılları, yerleri, kurduğu şirketler, e, boyları ve kütleleri, yani kiloları. E, hangisi tamamıyla doğrudur? SpaceX'i kuran bin dokuz yüz yetmiş bir doğumlu Steve Jobs değil Elon Musk yanlış. Facebook'u kuran Zuckerberg, Ee, bin dokuz yüz seksen dörtte New York'ta doğmuştur. Hepsi doğru. Microsoft'u kuran <clears throat> Bill Gates'in boy uzunluğu, uzunluğu yüz yetmiş yedi ve kütlesi doksan dört demiş. Hayır, kütlesi yetmiş dört, yanlış. Apple'ı kuran Elon Musk demiş. Apple'ı kuran da Steve Jobs olduğu için doğru yanıt B seçeneği oluyor. Sizin zaten bu bilgileri burada görmenize gerek yok. Hepsini biliyorsunuz değil mi? Teknoloji e, konusunda çok bilgilisiniz. Bir infografik verilmiş ve bu infografikte internetin tarihsel gelişimi anlatılmış. Hangi yargıya ulaşılabilir? Dünyada internet erişimi bin dokuz yüz altmış dokuz yılında A B D Savunma Bakanlığı'nın askeri bilgisayarların iletişimi için özel bir ağ kurması ile başlamıştır. İşte bu ağ e, paket bilgisayar iletişiminin dolayısıyla da internetin başlangıcı olmuştur. İnternet bağlantısı A B D'de bin dokuz yüz seksenlerin başına kadar askeri laboratuvarlar ile üniversitelerin bilgisayar bölümündeki beş yüz bilgisayarda bulunmaktaydı. bin dokuz yüz seksen üç yılında ise bu ağ üniversitelerde katılmıştır. İnternet bin dokuz yüz seksen yedi yılında birçok üniversite ile araştırma laboratuvarında bulunan yirmi sekiz bin kullanıcı bilgisayara kadar genişlemiştir. İnternetin asıl gelişimi doksan dörtten itibaren W W W aracının yaygın kullanılması ile oluşmuştur. doksan sekiz yılına girildiğinde artık internet üniversitelerin yanında ticari kuruluşların da internetten yararlanmaya başlamasıyla akıl almaz bir hızla tüm dünyayı saracak şekilde genişlemiştir. Öte yandan iki binli yıllardaki gelişmeler kurumsal ve ticari sitelerin yanı sıra bireysel sitelerinde kullanılması, kurulmasını sağlamıştır. Hangi yargıya ulaşabiliriz? İlk olarak A B D'de kurulan internet iki binli yıllarından itibaren kurumsal, ticari ve kişisel internet siteleriyle zenginleşmiştir. iki binli yıllar değil e, burada. Bakalım bir. Tamam, tabii tabii. Öte yandan iki binli yıllarda gelişmeler kurumsal ticari sitelerinin yanında. Evet, buna ulaşabilirim. Bakalım diğerlerine. İnternet ağının kurulma amacı üniversitelerin laboratuvarındaki çalışmalar değil, askeri bilgisayarlar için kurulmuş, yanlış bir yorum. İnternetin gelişme hızının akıl almaz boyutlara ulaşması seksen yediden itibaren gelişmiştir. seksen yedide üniversite araştırmalarına yirmi sekiz bin kullanıcıya hitap ediyor. O yüzden bu da çıkmaz. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında kurulan ilk internet o dönemlerde yirmi sekiz bin kullanıcıya, hayır yirmi sekiz bin kullanıcıya bin dokuz yüz seksen yedi yılında hitap ediyor. E, oysa bin dokuz yüz altmış dokuzda yalnızca e, askeri savunma sistemlerinde kullanılmış. Bu yüzden de doğru yanıt A seçeneğidir. Böylece otuz beşinci denememizin çözümlerini de bitirmiş olduk. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.